Merhaba arkadaşlar. Müthiş aksiyon dolu sahnemize hoş geldiniz. Şimdi kurbanda kesilecek ineğin birine arpa veriyoruz. Şöyle. Tabi bunun farkına varan Gülbeyaz bize amansız bir saldırı gerçekleştiriyor. Ona arpa var, bize niye yok diye. Şimdi bunu sizler için kameraya alacağım. Umarım beğenirsiniz. Evet, şu an anladı arpanın geldiğini. <laughs> Yürü kız. Şu an ıslatmam lazım bunu. Yürü. Dur kız. Sizler için bu tehlikeyi göze alıyorum. Vurma kız. Yürü. Sana arpa marpa yok. Şöyle koklatayım biraz. Kokusu yeter. Arpa kırması için çıldıran düve.